Fuarlara katılıyoruz. Ee, ben her zaman her fuarlarda da bunu dile getiriyorum. Antalya Fuarı'nın uluslararası önem taşımasından dolayı bizim için çok ayrı bir önemi var. Çünkü e, diğer fuarlar yerel üreticilerin daha çok geldiği ama Antalya Fuarı dünyadan önemli ülkelerden birçok çiftçinin gelip burada fuarda kendine ürün aradığı, Türkiye'deki ürünleri almak istediği önemli fuarlardan bir tanesi. Biz de bu fuara yaklaşık iki bin yedi yılından beri de katılıyoruz. Ee, bir ara ara vermiştik.
Evet.
Ondan sonra yaklaşık dört beş yıldır da katılmaya devam ediyoruz. Antalya Fuarı o kadar yoğun ki ben sırada bekleyen çok insan olduğunu biliyorum. Çok firma olduğunu biliyorum.
Evet.
E, çünkü insanlar e, uzak ülkelerden buraya para vererek, para harcayarak, kendi parasıyla bir şeyler görmeye geliyorsa burada bir değer vardır.
Çok doğru.
Ben dünyadaki Berlin diyorum. Onun mini bir fuarı gibi. E, çok etkili. E, biz de Antalya Fuarı'na yıllardır katılıyoruz ve etkisini de görüyoruz firmamız adına.
Evet. Geri dönüşleri zaten sizler için de çok e, güzel oluyordur ki zaten bunu birçok firmadan da duyuyorum. Tabii dediğim gibi yani e, biz bugün istiyoruz ki tamam fuarı konuşalım ama ülkenin içinde bulunduğu gerçekleri de sizinle değerlendirelim. Şimdi ben böyle e, gençleri görünce e, bir anlamda seviniyorum. Çünkü biliyorsunuz artık gençlerimiz tarımla uğraşmak istemiyorlar. Bulundukları bölgeleri terk ediyorlar. Siz de sahada olan bir isimsiniz.
Çiftçilere ulaştırmaya ve dünyadaki teknolojiyi yakalamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ama bazı kesim bu yeniliklere geçme kısmında biraz zorluklar yaşıyor. Ee, sanırım evlatları da belki önlerindeki bir başarısızlık geliyor olabilir. İkincisi, yeni nesil bence biraz daha tembelleşiyor. Yani ben eski yani ben eski nesile evet.
Niye tembelleşiyoruz peki Tolga Bey? Yani şimdi sizi görüyorum, tarıma daha çok ağırlık veriyorsunuz. Yayın öncesi de sohbet ettik sizinle. E, tarım bizim için önemli dediniz ama mesela sizin gibi birçok genç, genç kardeşimiz sizin de dediğiniz gibi bu işle uğraşmıyor. Niye böyle olduk?
Ben kendimden örnek vereyim.
Lütfen.
Ee, belki değişik bir örnek vereceğim. Bu da birçok kişiye de örnek olabilir. Ben gıda mühendisliği okudum. Ee, gıda yüksek mühendisiyim.
Evet.
Doktoramı da aynı şekilde yoluma devam ediyorum. Ee, şirket iki bin beş yılında kuruldu. Ben üniversiteye iki bin dört yılında girdim. Üniversiteye girdiğim zaman Demiştim ki iki tane bölümü hayatta gitmem kazansam da. Bir tıp fakültesi, ikincisi dedim ziraat fakültesi.
Neydi onun? Evet. Ziraat Fakültesi.
Çünkü benim babam önümde çok büyük bir örnekti.
Evet.
Ee, babam Türk meyveciliği ve dünya meyveciliğini Türkiye'ye getirmek, yaymak anlamında çok uğraştı.
Çok ciddi katkıları oldu, evet.
Belki bunda çok uğraşırken biz babamın meyvecilik aşkından, ziraat aşkından biz belki babamdan biraz uzak göremedik babamı. Dedim ki yok, ben ziraatı o noktada biraz uzak durdum.
Evet.
Ama ondan sonra gıda mühendisliğini kazandım. Babam iki bin beş yılında şirketi kurdu. Ve ondan sonra babama destek olma ihtiyacını gördüm. Babamın bana ihtiyacı vardı. Ve ben canı gönülden babama destek olmak için bu işe girdim. Ve girdiğim zaman meyveciliği ve ziraatı o kadar çok sevdim ki size anlatamam. Yani şu anda tekrar üniversiteye girsem ziraat mühendisi okurum. Dünyaya bir daha gelsem ziraat mühendisi olurum.
Fikriniz değişti yani.
Tamamen değişti. Neden?
Tıp okur musunuz peki?
Çünkü tıp yine okumam.
<laughs>
Ee, çünkü ikisi çok farklı alan. Ziraatı neden okurum? Çünkü arazide bulunmak, bütün stresinizi toprağa atmak, arazide yetiştirdiğiniz bir şeyin meyve verdiğini görmek, bunu satabilmek, bunun ticaretini yapabilmek çok güzel bir şey.
Evet. Çok doğru.
Yani nasıl çocuğunuz oluyor, çocuğunuz sizin için e, dünyadaki en önemli parça haline geliyor ve siz onun büyüdüğünü görüyorsunuz, hareketlerini görüyorsunuz, en ilk, ilk konuşmasını hatırlıyorsunuz, çok mutlu oluyorsunuz.
Varlık, evet.
Meyvecilik de böyle bir şey. Yani fidanı, biz fidan satıyoruz.
Evet.
Ben diyorum ki, geçen programda da söylemiştim sizin programınızda. Benim burada bir milyon fidan üretimim var. Her bir fidan benim için çocuğum gibi demiştim. Ee, Birçok kişi de bana bunu söyledi. Ya Tolga, bu söylemi çok duygulandırdı bizi dedi. Ben bunu canı gönülden söyledim. Çünkü biz araziye gittiğimiz zaman her bir fidanla canı gönülden tek tek ilgileniyoruz.
Evet.
Hepsi bizim çocuğumuz gibi. O çocuğumuzun verdiğimiz çiftçide tuttuğunu görmek, büyüdüğünü görmek, meyve verdiğini görmek, o meyvenin e, ihracatını görmek e, bizi çok memnun ediyor.
Evet.
Bence öncelikle çocuklarımızı ben çiftçiyim, sen de çiftçi olacaksın diye zorlayarak değil. Onu sevdirmek lazım. Onu seninle beraber giderken yanında götürmek, onu belki araziyi, toprağı, meyveyi, ona belki bir fidan diktirerek onun yeşerdiğini görmesini sağlamak, büyüdüğünü göstermek, bence onu sevdirmek lazım.
Sevdirmek lazım, değil mi?
Bizim biraz işimiz e, yani ben başladım, oğlum bana destek olmalısın.
Çok doğru.
İşte eski klasik yöntemlerde kalınıyor. Eski klasik yöntemlerden para kazanılamıyor maalesef.
Değil mi? Artık teknoloji gelişti, şartlar değişiyor.
Aynen öyle.
Bir de aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi e, dediniz ki her bir fidan benim için bir evladım gibi bakıyorum. Çiftçi de böyle bakıyor aslında. Bizim Anadolu çiftçisi, yani Türkiye'nin dört bir yanında bu işle uğraşanlar da bu gözle bakıyor ama e, tabii beni de üzen, siz de şahit olmuşsunuzdur sanıyorum. Yakın zamanda Almanya'da düzenlenen bir fuar vardı. Bilmiyorum ona katıldınız mı ama oradan mesela bizim de gördüklerimiz küçücük çocuklar Almanya'da, yani yurt dışındaki fuar için söylüyorum. Annelerinin elinden tutmuş ya da babalarının elinden fuarı geziyorlar. Daha çocuk yaşta tarım sevgisi aşılanıyor ama ben ikinci gün burada hiç şahit olmadım.
Doğru.
Sadece bir e, minik kardeşimiz gelmişti buraya. O kadar. Onun dışında yok burada.
Evet.
Küçükleri göremiyoruz.
Aynen Taner Bey, ben de dünyayı çok fazla geziyorum. Bütün fuarlara da katılıyorum. Şirket olarak da katıldığımız fuarlar var. Aynı şeyleri ben de görüyorum. Yani orada bir aile ortamında beraber bir işi yapıyorlar ve çocuğuna da onu sevdirerek gidiyor ve çocuğu da severek geziyor.
Doğru.
Severek ilgilendiğini görüyorum. E, fakat bizim sektörde maalesef göremiyorsunuz. Bizi dünya nüfusuna baktığınız zaman en geç nüfusa sahip ülkelerden biriyiz.
Evet.
Yani bizim üretmemiz lazım. E, bizim dünyayı üretmemiz lazım. Allah bize öyle güzel bir memleket, öyle güzel bir yer vermiş ki Asya ile Avrupa'nın tam ortasındayız. Ee, daha dün ben ıslahçıyı ağırladım. Ee, İspanya'da iki tane ıslahçıyla anlaşmamız var. Onların da yetkili fidancısıyız.
Evet.
Ee, onları kendi fidanlığımı, kendi işletmemi gezdirme şansına sahip oldum. Ben gittiğim zaman onların arazisini de görüyorum. Tolga siz çok şanslısınız diyor. Toprağınız o kadar güzel ki bizim toprağımız çok zayıf. Ya yanı başınızda her zaman su kaynağınız var. Bizim su kaynağımız yok. Yani Avrupa'ya gittiğiniz zaman susuz tarımlar, toprakları çok kötü. Yine de başarılı yapıyorlar. İşte bir Hollanda örneğini veriyoruz.
Hollanda değil mi?
Küçücük bir ülke.
Arazi yok belki de artık hepsinin.
Aynen küçücük bir ülke ama neden? Tarım politikaları, uygulanması gereken şeyler çok güzel. İşte hepimiz geçen sene neyi konuştuk? Patatesi konuştuk.
Evet.
Dedik ki evet, patates bir sene önce pazarlarda e, pazarcı götürmüyordu bile. Pazarda kalıyordu ürünü. Çünkü nakliye parası normal e, patates parasını geçiyordu. yirmi otuz kuruştu. Bir sonraki sene ne yaptık? Allah, patates para etmiyor. Hadi hiçbirimiz dikmeyelim dedik. Kimse dikmedi. Bu sefer patates çıktı beş liraya.
Doğru.
Yani buradaki önemli olan nokta şu.
İthal ettik sonra da.
Esasında iki tane önemli nokta var benim gördüğüm Taner Bey. Bir, birinci nokta üretim planlamasının yapılması lazım.
Nedir onlar? Evet.
Bizim yıllardır ülkemizde bizim tükettiğimiz patates oranı da belli, soğan da belli, kayısı da belli, meyve sebze de belli.
Doğru.
Bu yıllar içerisinde ürünlere göre yüzde beş, yüzde on kaymalar olabilir. Ama üretim ortalamamız belli. Bizim ihracat yaptığımız miktarlar da belli. O zaman ülkemizin bununla ilgili bir planlama yapması lazım. Bizdeki olay ne oluyor? Komşumuz ya kayısı dikti, kayısıdan para kazandı. Hadi hep beraber elmaların her şeyi sökelim, kayısı dikelim.
Kayısıya dönelim. Doğru.
Ee, bu sefer üç sene sonra, dört sene sonra, beş sene sonra para kazanıyor. Herkes diktiği için ürünün fiyatı tekrar düşüyor. Bu sefer sekiz sene sonra ne yapalım? Hadi sökelim, bunu dikelim. Böyle bir planlamayla biz bu işi yürütemeyiz.
Başka bir şey değil.
Öncelikli olarak bizim ihtiyacımız ne? Ne kadar üretmeliyiz, ne kadar ihracat yapmalıyız? Bunu belirlememiz lazım. İkinci hedefimiz ne olmalı? Bizim ikinci hedefimiz, en önemli hedefimiz ihracat olmalı.
İhracat.
Yani ihracat varsa biz ülke olarak ayakta kalacağız.
Doğru.
Biz ekonomik krizden bahsediyoruz.
Evet.
Bana her katıldığım programlarda sordular. Tolga Bey, ekonomik krizle ilgili ne düşünüyorsun? Ben dedim ekonomik krizi tartışmayı düşünmüyorum. Benim yapmam gereken bir Türk vatandaşı olarak, Türk tarımının bir hizmetlisi, bir görevlisi olarak, elma tarımın bir ferdi olarak ben üreteceğim. Ben dünyaya fidan ihracatı yapacağım. Ben bu ülkeye dolar girdisi yapacağım. Bu güzel ülkemizin kalkınması için benim görevim neyse bunu yapacağım.
Katma değer sağlıyorsunuz. Evet.
Herkesin yapması gereken bu bence Taner Bey. Oturup şikayet etmek değil.
Eğer herkes kim neyi en iyi üretiyorsa, bu ülke için en iyi neyi hangi konuda yapıyorsa onu yapacak.
Biz biraz işin kolaycılığına mı kaçıyoruz acaba?
Ben ne yapıyorum? Ben dünyayı gezerek Türkiye'nin meyve sektöründe ihracata gidebilecek, Türkiye'de yetişebilecek, işte Adana, Mersin, Antalya, İzmir gibi sahil bölgelerde turfanda çıkabilecek. Ben bugün on beş Nisan'da Adana bölgesinde Nisan hasadını çıkartabilecek fidan çeşidine sahibim. Bunu seraya koyun, Nisan'ın başında çıkıyor.
Evet.
Bu üretici bu sene bunu sattığı zaman on yedi yirmi liralardan kayısı sattı.
Doğru.
Ama benim Isparta bölgeme geldiğim zaman Isparta'da yerel eski çeşitlerden iki buçuk liralara, üç liralara çiftçi kayısı satıyor ve bundan para kazanamıyor. Ve devamlı olarak Tolga biz para kazanamıyoruz diyor. Ben de diyorum ki Adana bölgesi ne kadar erkenci çeşidi öneriyorsam benim elimde Isparta içinde, Isparta'da hasat örnek vermek gerekirse on beş Haziran'la on beş Temmuz arası kayısı hasadı bitiyor.
Bunu herkes dile getiriyor.
Herkes o dönemde üretiyor. Herkes o dönemde ürettiği için ihracat da o dönemde oluyor ve fiyatlar çok düşük kalıyor. Ben de diyorum ki benim elimde on beş yirmi Temmuz'dan Eylül'ün on beşine kadar çıkacak geçici kayısılar var. Taş gibi sert, ihracata uygun. O zaman ben Isparta için ne yapmalıyım fidancı olarak? Ben Haziran'ın başından Eylül'ün on beşine kadar hasadı en az üç üç buçuk ay yayacak çeşit planlamasını yaparsam ve bu üretici farklı dönemlerde ürünlerini çıkartırsa, her dönemde ben sadece Yalvaç Isparta bölgesinden kırk günlük ihracat değil, ben üç buçuk aylık ihracat yapabilirsem o zaman her üreticinin e, sattığı ürünü katma değeri olarak yüksek değerlerden satma değerine sahip olacak. Ben dünyada bunu yapıyorum. Ben en iyi çeşitleri bulup yetkili fidancısı olarak Türkiye'deki çiftçiye para kazanabileceği, ihracata satabileceği çeşitleri e, sunmaya çalışıyorum Taner Bey.
Sunmaya çalışıyorsunuz. Ne de güzel yapıyorsunuz. Çünkü hele ki şu dönemde artık çiftçimizin böyle bir girişime, böyle bir yatırıma ihtiyacı var. Ee, sizler de zaten babamızın önderliğinde bu işe bir yol açmışsınız. Devamı da geliyor. Ne kadar güzel. Ben böyle e, Türk tarımına katkı sağlayan e, sizler gibi genç kardeşlerimiz ya da böyle babamız gibi değerli isimler olduğu zaman inanın gurur duyuyorum. Çünkü <laughs> evet, yaşıt sayılırız biz.
Siz de çok gençsiniz Umut Bey. <laughs>
Doğru. Teşekkür ediyorum ayrıca. E, tabii.
Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Güzel bir gelişme. İnşallah devamı gelir. E, Tolga Bey çok teşekkür ediyorum. E, katkınızdan ötürü.
Ben çok teşekkür ederim.
Biliyorum çok da yoğunsunuz. E, bu yoğun e, tempo arasında bize de vakit ayırdınız. Ayrıca teşekkür ediyorum. E, iyi fuarlar olsun diyelim size.
Ben, ben bizleri davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, fuarımızın tüm çiftçilere, tüm katılan katılımcılara e, hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah başarılı bir fuar geçirirler. E, Türk tarımı için çalışmaya e, ve emek vermeye devam edeceğiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Çok teşekkür ediyorum ben de size.
Amin. Evet, e, kesinlikle bu temennilere katılıyoruz. Evet değerli izleyiciler, e, yeni günün ilk yayınıydı ve e, konuğumuz Elma Tarım Genel Müdürü Sayın Tolga Kankaya'ydı. Kendisiyle ülkenin içinde bulunduğu durumlardan yola çıkarak nasıl bir çözüm üretmeliyiz, neler yapmalıyızı konuştuk e, ve bize de çok önemli tüyolar verdi. Şimdi kısa bir aramız olacak ancak ara sonrası yayın kaldığı yerden devam edecek.
Gübretaş'ın sunduğu fuar özel programı reklamlardan sonra devam edecek.